Senin için bu ceza tek başına yeter. Aramızdaki ortaklık bitti.
Girin.
Rahatsız ettiğim için üzgünüm hanımefendi. Burada daha fazla kalmak istiyorsanız oda hesabına bir miktar avans yatırmanız gerekli. Aksi takdirde odayı boşaltmanız gerekecek.
Bu ne saçmalık? Benim hesabım Bay Radot'un.
Önceden Bay Ratot'un üzerineydi. Ama adamları artık ödeme yapmamaya başladılar efendim. Artık hesabınızı sizin kapatmanız gerekiyor. Tek yapabileceğimiz size bir gün daha mühlet vermek.
Bana siz mi mühlet vereceksiniz? Hı? Bir saniye bekleyin. Alın şunu. Bu para yeter değil mi?
Üzgünüm hanımefendi. Lütfen resepsiyona gelin ve ödemeyi oraya yapın. Teşekkürler, iyi geceler.
Elimde kalan param bu. Bununla kaç gün geçinebilirim? Bir hafta? İki hafta? Taş çatlasa bir ay. Ama ya sonra? Peki ya sonra ne yapacağım? Aman Tanrım, bir yol bulmalıyım mutlaka. Ne yapacağım ben? Ne yapacağım? Hiçbir şeyi anlayamıyorum. Para kazanmasını hiç bilmiyorum ve yanımda bana yardım edecek hiç kimse kalmadı. Aman Tanrım, bu çok korkunç. Ne Bay Ratot ne de Bay Mehta. Arkadaşım da yok. Kimse yok. Nasıl başımın çaresine bakacağım ben? Ama neden bu kadar endişeleniyorum ki ha? Bana yardım edecek kimse olmasa bile benim şansım var. Evet, şans her zaman benim yanımda. Evet, evet. Sonuçta şansım Bay Ratot'a kazandırabiliyorsa bana neden kazandırmasın ki? Kesinlikle böyle. Şansımı deneyeceğim.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।